Değil. Biraz evvel söylediğim gibi cambaza bak diyerek bu üç davayla
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi ve Kültür Eski Bakanı Fikri Sağlar, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın terör sorununun çözümü konusunda samimi olmadığını iddia etti.
Türkiye'de barışı sağlamak istiyorum diyen Erdoğan'ın barış üslubunu kullanmadığı ve dolayısıyla da nasıl bir barış istediğini doğrusu çok merak etmekteyim.
Son günlerde yaşanan gelişmeler konusunda Mersin Gökdelen İş Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenleyen Sağlar, terör konusunda barışın sağlanmaması durumunda oluşturulmak istenen yeni anayasadan eşitlik ve özgürlük gibi olguların beklenmemesi gerektiğini belirterek AKP hükümetinin konuyla ilgili politikasına eleştirilerde bulundu.
Her komisyona geldiğinde farklı bir öneriyle komisyona bazı görüşlerini bildirdiklerini söylüyorlar. Buradan da anlaşılıyor ki AKP masadan kalkmamak ama bu komisyonu da verimli bir şekilde çalıştırmamak üzere oluşturduğu bir yöntem kullandı.
AKP hükümeti tarafından yürütülen çözüm sürecinin altında başkanlık sistemini yürürlüğe sokma isteğinin yattığını da ileri süren Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi Fikri Sağlar, yeni anayasa çalışmalarının AKP hükümetinin tutumu nedeniyle ortak bir anlayışla devam etmesinin mümkün olmadığını söyledi.
Toplumda gerçekten ilgi odağı olabilecek toplumun belirleyeceği insanlar olmalıdır.
Türkiye'de birçok öğrencinin terör faaliyetleri gerekçesiyle haksız nedenlerle cezaevlerine gönderildiğini ve ülkemizin terör konusunda sanık durumunda bulunan kişiler konusunda ilk sırada yer aldığını anlatan Sağlar, bu durumun özgür bir anayasa yapma söylemleriyle ters orantılı olduğunu kaydetti.
Ben yaptım oldu. Şimdi ben yaptım oldu diyen başbakanın aslındaki asıl amacı, kafasının arkasındaki amacı başkanlık sistemidir.
Mersin'in iyi yönetilmemesinde Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu'nun da payı olduğunu ve Vali Güzeloğlu'nun bir siyasi oluşumun belediye başkan adayı gibi hareket ettiğini de iddia eden Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi ve Kültür Eski Bakanı Fikri Sağlar, Vali Güzeloğlu'nun taraflı davranarak kendi siyasi görüşünden olmayan belediye başkanlarını baskı altına almakla suçladı. Mersin'in kentte yaşayanlarının istediği statüye kavuşmasında başta belediye başkanları olmak üzere her kesimin sorumluluğunun olduğunu da dile getirdi.
Mersin iyi yönetilmiyor, valisi iyi yönetmiyor. Vali şimdiden devletin adına Cumhurbaşkanı'nı temsil eden bir kişi olarak bir yere belediye başkanı, bir siyasi partiye belediye başkanı adayı olarak dolaşıyor.